Gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bakın gelmeye başlamış, dokuz yüz elli beş tane şu anda beğeniye ulaşmış olduğumuzu görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta beğeni kazanma yöntemlerinden sizlere bahsetmeye çalışacağız. Video içerisinden tamamıyla ücretsiz ve şifresiz bir şekilde siz de kendi TikTok hesabınızdaki videolarınızın beğeni sayılarını arttırabileceksiniz. Şu anda ekranda bir tane takipçimizin TikTok hesabı bulunmakta. Kendisini biz Discord sunucumuzdan seçtik. Bizden beğeni istedi. Biz de bugün onun bir tane videosuna tıklayacağız ve ona bugün beğeni göndereceğiz. Bu videoyu YouTube'da izleyen takipçilerimiz için de bu işlemi tamamıyla kanıtlı bir şekilde yapacağız. Yani beğenilerin geldiği kısımları sizler de görebileceksiniz arkadaşlar. Sizler de bizden beğeni kazanmak istiyorsanız like atın, kanalımıza abone olun ve yorumlar kısmına TikTok hesabınızın ismini yazabilirsiniz. Ya da açıklamalarda bulunan Discord sunucumuza katılarak arkadaşlar bizden beğeni talep edebilirsiniz. Hadi isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün sizlerle beraber Anabine sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site bizlere TikTok haricinde bütün sosyal medya platformlarında da aynı şekilde hizmet vermekte. Zaten bakın TikTok'ta burada, diğer platformlarda görebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi sosyal medya hesaplarınızın para kazanmasını bile aktif hale getirebileceksiniz. Biz Anabine sitesinin linklerini mutlaka açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de oradan direkt olarak bu siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye buradan kayıt oluyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de TikTok hesabımızla alakalı hiçbir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde şifresiz bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Şimdi bizler bu işlemi tamamıyla ücretsiz yapabileceğiniz yöntemlerden de bahsedeceğiz. Bu sitede iki tane ücretsiz arkadaşlar e, para kazanma kısımları bulunmakta. Bunları kullanarak bedava bir şekilde bu işlemleri de yapabileceksiniz. Ama ilk olarak sizlere ücretli kısımlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi siteye geldiğinizde bakiye ekle kısmına tıkladığınızda buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Bakiye eklemek zorunda değilsiniz. Birazdan ücretsiz yöntemleri dediğimiz gibi göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi bir sipariş verelim. Tıkladık kategori bölümüne. Burada bakın birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. LinkedIn'den, Discord'dan, Facebook'tan, Telegram'a kadar birçok servis bulunmakta. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biz TikTok bölümüne geldik şöyle. Bakın sadece TikTok'ta beğeni değil, izlenme, ülke bazlı izlenme, takipçiler, canlı yayın izlenmeler, yorumlar, gönderi paylaşımlar, mavi tikli hesaplardan yorumlar gibi de servisler bulunmakta. Biz beğeni kısmını kullanacağız arkadaşlar. Burada hem global beğeniler var hem de arkadaşlar nerede o ülke bazlı beğeni servisleri de bulunmakta. Brezilyalı, Endonezyalı ve Türk şeklinde beğeniler kazanabiliyorsunuz. Bunlara da bakabilirsiniz. Fakat biz şöyle global kısımlarından bir tanesine tıkladık. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Biz hemen TikTok hesabımıza geldik. Takipçimizin attığı son videoyu tıkladık. Hemen şöyle sesini falan bir kapatalım. Linkimizi kopyalıyoruz. Şöyle tamamını kopyaladım. Gelip hemen link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim artık beğeni miktarını gireceğim. Mesela iki yüz tane beğeni gönderin takipçimizin videosuna. Yazdık iki yüzü. Sipariş ver butonuna tıklıyorum ve şu anda beğenilerimin siparişini görmüş olduğunuz gibi buradan vermiş durumdayım. Evet, normalde aslında üç buçuk T L gibi bir miktarda bakiye harcadık arkadaşlar. Para harcadık aslında.
Fakat hiç merak etmeyin, ücretsiz kısmını şimdi göstereceğiz. Beğenilerimiz geldikten sonra sayfamızda total yaklaşık bin tane falan beğeni olmuş olacak. Bunların hepsini kontrol etmeye çalışacağız arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz artık onlar için. Şimdi gelin arkadaşlar, bu işlem ücretsiz nasıl yapılıyor onlardan bahsedelim. Bakiye ekle kısmına tekrar tıklıyoruz ve sayfayı şöyle birazcık aşağıya kaydırıyoruz arkadaşlar. Burada bakiye kazanma bölümümüz bulunmakta. Site bizlere dört tane burada farklı görev vermekte. Bu görevlerden hangisini başarılı bir şekilde yaparsanız bakiye kazanabileceksiniz. Zaten bakın bakiyeler burada yukarı kısımlarda yazmakta. Bunlardan bakiye kazanabilirsiniz. Bu birinci yöntemimiz. Göreve para kazan yöntemi. İkincisi de sol taraftaki kategorilerden satış ortaklığı bölümünde olmakta. Burada site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza anlatmak olacak. Siz bu davet linkinizde ne kadar çok insana bu siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinden bedava bakiye kazanabileceksiniz. Biz de mesela bir miktar bakiye kazanmışız. Ödeme talep et diyerek bu parayı şu anda çekiyoruz ve çektikten sonra artık hesabımıza geldikten sonra bu parayı istediğimiz gibi siteden kullanabileceğiz.
Sadece.
Sadece link paylaşarak, link yayarak buradan ücretsiz bir şekilde para kazanabiliyorsunuz ve çekebiliyorsunuz kazandığınız parayı. Bu sayede ücretsiz sipariş verebiliyorsunuz. Vermiş olduğunuz siparişleri sitenin siparişleri bölümüne gelerek kontrol edebilirsiniz. Veya arkadaşlar destek sistemi bölümüne geldiğinizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek talebi de oluşturabiliyorsunuz. Bu da site içerisinde bulunmakta. Genel olarak özet bu şekildeydi. Artık e, beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet bakın gelmeye başlamış dokuz yüz elli beş tane şu anda beğeniye ulaşmış olduğumuzu görebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir videomuza tıklayalım. Bakın videomuzda şu anda yüz elli tane beğenisinin olduğunu sizler de görebilmektesiniz arkadaşlar. E, bu sayede sizler de TikTok hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.